Arkadaşlar sonunda taşındım. Oh my god. Ve uzunca bir süre, yani inşallah Allah nasip ederse uzunca bir süre kalacağımız yayın odasındayım. Şu anda nasıl gözüküyor bilmiyorum. Şöyle bir kaldırayım, arka tarafta işte bir tane L koltuğumuz falan var. Buraya tabii ışıklandırmalar, ses sistemi vesaire. Bu arada mikrofonu uzaklaştırıp konuşuyorum. Beynim yanmış video çekmeye çekmeye. Enti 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 enti. Arka tarafa da arkadaşlar Lidya ablanız dedi ki ben bir dekor mekor bir şeyler yapacağım, logolu mogolu. Sen dedi karışma, bana bırak dedi. Özleştik mi? Özleştik. Ben çok mutluyum. Neden çok mutluyum? Çünkü ferah, ışık alan bir odam var. Camı açtığımda, arka tarafı açtığımda falan gayet güzel oluyor. Tüm bunların yanında da arkadaşlar o siyah hapishane gibi olan ortamdan kurtulduk. Umarım siz de beğenirsiniz. Yorumlara yazın bu arada beğenip beğenmediğinizi. Ya da setup'ta, seste, görüntüde herhangi bir şeyde eksiklik görürseniz söyleyin. Setup'ı kurdum çünkü profesyonel bir el değmedi daha.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Selam Yakışıklı, Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Mid Warwick oynuyoruz. Çünkü normalde ee, ben karşımda Bel'Veth var zannediyorum. Değiştirdiler mi? Ha, ben dedim ki ha gel buraya koçum. Ben Bel'Veth'in karşısına geçmek istedim arkadaşlar. Oğlum E açmışsın. Pardon, E açmamışsın. Şey açmışsın. Q skill'ini açmışsın. Kay kay gel kay. Ya gel iki daha kay ya. Gel kardeşim iki daha kay. Seversin sen kaymayı. Ben de sana kayayım bir tur. <laughs> Öyle bir kayışalım derken nasıl ben bir, bir farm yapabilirim? What the fuck? Nasıl olabilir böyle bir şey? Tamam jungle main'iz de bu kadar da değil yani iki kayacağız diye. Gel gel. Gel kay. <laughs> Laning'e bak. Bu şampiyonda normalde bait muhabbeti var arkadaşlar. İşte E skill'ini açıp bekliyorlar falan da. Şu an bu çocuk onu tabii ki de karşısında Warwick gibi şampiyon olduğu için yapamaz. Bait falan hikaye yani. Dümdüz dövüşürüz. Lee Sin gelecek. E skill'ini açmam lazım. Lee Sin geldiğinde ben bu çocuğu keseceğim arkadaşlar. Birazcık hırpalayacağım. Kafamdaki planı bir dakika ne oluyor? Bir dakika. Bak şu an var ya. Büyük trolldeyim. İki vur oğlum o adama. İki vur oğlum o adama. Bastım potumu geliyorum ya. İki tane vur ya, korkma. Hadi. Hadi arkadaşlar hadi atlayın lan. Tamam. Seni Allah bildiği gibi yapsın. Çıkma arkadaşın içinden, tamam mı? Seni Allah bildiği gibi yapsın. Benim koridorum bitti. Senin yüzünden şerefsiz. Kahretmesin ya. La havle ve la kuvvet. Arkadaşlar T R'de bunu hiçbir zaman yapmayacaksınız ya. Bak ben kendimi şu anda ne duruma düşürdüm. Ne kadar zor bir duruma düşürdüm. Abi bayılın orada. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Ben bir daha gelmiyorum ama. Abi kamyon falan kaçırdım. Bir de beni ne hale getirdiniz siz ya. Hey gidi hey ya. Hey gidi hey ya. Aynen öyle. Bir de bu adam şimdi free'den böyle bize artistlik yapacak değil mi? Öyle de bir gerçek var. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Ben yardım edeyim dedim. Mid'deyim, sağa sola koştururum dedim de. Sağ olsun bizim çocuklar birazcık orada motor olup da oynayamayınca ben çünkü o çime yürümek istesem arkadaşlar şöyle bir sıkıntı çıkacaktı. Çime girmeden ben daha tapa mı koşsam? Her yere niye bu kadar koşma meraklısıyım ben de bilmiyorum ki.
Ben ne yapıyorum? Bariyerim yok benim. Ben ne yapıyorum? Benim bariyerim yok ama seninle dövüşürüm kanka. Seninle dövüşürüm kanka. Güzel. Bir Q daha verdik mi işler okey arkadaşlar. Şimdi hesap yapalım hemen. Klasik altmış yüz mana. Okey, yüz mana da benim mevzu tamamlanıyor. Bunun E skill'inin cooldown'u epey yüksek. Birazcık da şöyle bir ince farm yapalım. Sen bir git kanka. İçime girdiğin anda seni döveceğim. Bak o skill'i attın, elim kalkmadı slow yediğim için. İki tane kamyon kaçırdık oyunun başından beri ve bu beni çok geriyor Bel'Veth.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Hıncımı senden almak istiyorum. E'si var. E'sini kullansa dive atabilirim ama E'sini kullanmadan dive atmak büyük troll ya. Kandırdım oğlum seni. Kandırdım oğlum seni. Ya bunu seviyorum işte arkadaşlar bak. Her türlü şampiyonu kandırabiliyor Warwick. Adam bir anda dedi ki benim Ignite'ım var. E'yle de girerim can çalarım dedi. Geldi tekme tokat dövdük. Kaldı ki bariyerimi de bot lane'de kullanmıştım arkadaşlar. Bayağı büyük sıkıntı yani şu anda Bel'Veth için. Bariyerimi aşağıda kullanmama rağmen koridorda bana bir v birde öldü. Farm'a bakalım on dokuza yirmi altı. Çok güzel tatlı bir şekilde dönüyoruz abi. Yine mi ölüyorsunuz? Aslanlarım benim. Helal olsun. Helal olsun diyor. Botun bana verdiği zararı tarif edemem. Bak gerildim çok fazla şu anda. Bir de resetimi bozdum abi. Şimdi bir tane lifesteal eşyası, bir tane de şundan alalım, bir tane de pink ward alalım. Çıkalım arkadaşlar koridorumuza doğru. Bel'Veth'in beni kesme ihtimali çok uzunca bir süre yok arkadaşlar. Sağdan soldan bir şekilde scale olur vesaire onları bilmiyorum ama çok uzunca bir süre beni kesme ihtimali yok. Şöyle bakacak olursak ben bu maç Kraken falan kasabilirim bu arada. Biliyorsunuz ki benim sevdiğim tatlı bir build Kraken. Açalım abi W'yu. Gerilsin çocuk birazcık. Bedava ekmek yok yani. Her an ona koşabilirim mesela şu anda. Ben altıyım kaç oğlum. Tam koridoru şöyle bir buralarda durduracağım arkadaşlar. Vursunlar bana, problem değil. Siz ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl bu arada? Umarım her şey iyi gidiyordur. Ben yokken. Tamam güzel. E'sini atsın istedim, atmadı. Atsa daha iyiydi bizim için tabii de. Bir tane potumu içeyim. Girmen lazım Bel'Veth bana. Girmen lazım. İnanmıyor musun? Tamam. Trundle zaten hantal bir şampiyon olduğu için. Kanka hayır, ben öyle R M'e atmam. Gider misin dostum? Atsana. Kanka sal beni, boş ver. Sen beni boş ver. Sen git kes, bot lane'e yardım et sen. Beni boş ver. Ben hallederim kendi koridorumu. Ben ne zaman kesip ne zaman kesemeyeceğimi biliyorum adamı. Sıkıntı yok. Kardeş kardeş farmlamayı tercih ediyoruz biz şu anda. Adam beni zıplatıyor sadece o kadar. Koridoru itekleyip sağa sola bakabilirim. Top lane ne durumda bu arada? Akali bir sıfır. Bizim top lane'de Ahri var, o da bir bir oynuyor. Şu botu bir halletmek istiyorum. Yardımlamak istiyorum arkadaşlar ya. Eğer ki bota yardım edip tutarsam oyuna döndürebilirim belki çocukları. Ama tutamazsak da başımız büyük belada. Ya atlamayacağı için de attı Q'sunu, hadi. Hadi Yuumi. Q'la gideceğim. R'yi basacağız. Ne güzel çalıyorsun be oğlum be. Ne güzel çalıyorsun be oğlum be. Vur. Güzel. Kaçtınız mı oradan bir de? Koşuyorum. Koşuyorum, ölme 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 ölme.
Aldım. Çok iyiyiz be, çok iyiyiz be. Bak arkadaşlar ne yaptık? Bak bunu hep istiyordum. Bak, aynı Garen gibi. Ben mid lane'de gel oğlum gel. Ben mid lane'de Warwick'in sağa sola koşacağını zaten biliyordum. Hatta ilk çektiğim bir tane videoda bunu göstermiştim size. Adam deli dana gibi sağa sola koşturuyordu. Bakın aynısını yaptık. Bende de E skill'i var kanka. Sen bilirsin de bende de E skill'i var bu arada, haberin olsun. Bas flash'ını, gidiyorsun buradan. Adam ne yapıyor? Adam koridorda bekliyor. Ben bota gittim. Botta kill verdim bizim çocuklara. Ne bileyim dengeyi bozduk. Üstüne gittik. Rakip jungle'ı kestik. Her şey okey yani şu anda. Ve bu muhabbeti de seviyorum abi. Çünkü biz koşabiliyoruz. W skill bizi koşturabiliyor. Mid Warwick O P. Vay. Bence şu dakikada bunu diyebilirim abi. Hiç de bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bir tane Ninja tabisini bitirelim erkenden. Bir pink ward daha alayım üzerime. Zaten hasarımız şu an lethal tempo vesaire gayet tatlı. Eline sağlık Warwick. Sizin de kankam. Başta birazcık kötü oynadılar ama gayet güzel topladılar. Tristana zaten aç köpek gibi atladı adamların üzerine. Çocuk öyle bir daralmış ki koridorda yardımsızlıktan gayet tatlı oldu. Şöyle bir bakalım. Bunlar yine itekliyorlar. Ultim dönsün, ben bir daha gideyim bot lane'e. Zaten Ninja tabisini aldığım için hem Bel'Veth'ten az hasar yiyeceğim. Bu sefer açarım ama kanka E'yi. Senin E'ni de bozarım. Bilgin olsun. Tamam. Bunu dive'leyip çıkacağız arkadaşlar bu arada şu anda. Hop! Abi böyle bir timing olabilir mi ya? Allah Allah. Böyle bir timing olabilir mi ya? Hiç sıkıntı yok. Bir tane pot içeceğim. Q'mu kullanmıyorum bu arada. Kimin canı az? Yumi beni görmen lazım. Yumişko. Kedimin adı da Yumi ya arkadaşlar. Ben ona Yumişko diyorum genelde. Bak onu yemedim ama. Hop! Bariyerimizi içtik. Aa, ah be, Q gelmişti. Trundle alır ya bu arada. Aldı ya. Yana yana alır. Gayet güzel. Okey. Hiçbir problem yok. Hiçbir problem yok. Yumişko dedim bu arada <laughs> Yumi'ye. üçte üç. Nice. Abi de Lux öldü, süper. Vallahi bundan iyisi var ya, Şam'da kayısı arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Gayet tatlı. on numara beş yıldız, hiçbir sıkıntı yok. Bir tane atak speed alalım. Şöyle bir ilerleyelim. Ne durumda bu arada Bel'Veth? Bir tane kill almış Bel'Veth. Benim kill Bel'Veth'e kaldı herhalde değil mi? Okey. Problem yok. Farmına bakalım. kırk altı C S. Bizde elli beş C S'iz. Çok okey şu anda. Sadece Akali birazcık beni çekindiriyor. Lee Sin'le beraber duolar. Çocuk da O T P Akali anladığım kadarıyla. Bakalım ne olacak ama. Ben yine koridoru itekleyip gitmek istiyorum bu arada ya. Jungle gibi oynayacağım abi. Bütün maç jungle gibi oynayacağız arkadaşlar. Ultim de dönüyor. Hemen bir bot lane'e bir merhaba deriz. Bir tur daha yardımlarız. Biz alalım onlar alsın fark etmez ama yardımlayalım yani. Kafi bu kadar iteklemek. Aha. Hayır. Trundle koş. Yumi. Yumişko. Oğlum bırakın lan benim kedimi. Merhaba. Kanka bana hız ver, gel gidelim alalım, yakalayalım adamları. Sen Trundle'la mı oynamak istiyorsun? Okey. Okey. Yine gittik yardımımızı yaptık arkadaşlar elimizden geldiğince. Sen ne yapıyorsun kanka? Bel'Veth. Senin kuleyle olan bir derdin mi var? Bak kafanı koparırım oğlum senin. Eyvah. Arkana bakmadan gidiyorsun Bel'Veth. Tamam. Şuraya bir tane pink ward'u koyalım. Lux bana gelmiş bu arada. Herhalde birazcık sinirlendirdim arkadaşlar adamları, sürekli gidiyorum ya. Yakın mesafedeyken beni zıplatmaya çalışırsa şu şekilde zıplatmasını engelleyebilirim ama o da benim şeyi engelledi. Devam etmiyorum. Lux'ı gördüm çünkü orada bir yerde. Pusuyor olabilir.
Çok güzel hasar atıyor ya Warwick. Gerçekten çok güzel hasar atıyor. Bunun flash'ı döndü mü acaba ya? Bir tur daha ısırsam şöyle kenardan geçerken aslında keserim ben bunu da. Yaptık ya bu işi. Çıktım hatta bir de üstüne değil mi? Tamam Lee Sin, sana ince bilek hareketlerim var. Eğer ki takip edersen gel kardeşim. Takip etmiyorsun değil mi? Gayet güzel. Şimdi aşağıya gidip de eğer ki aşağıdakileri darlayamıyorsak koridordaki çocuğu kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mahvolmuş da geliyor, gayet tatlı. Koridoru itmek için açgözlülük yapmayacağım. Çünkü orada başımız belaya girebilir. Hatta bir şey söyleyeyim, pota da ihtiyacım yok da. Neyse gidelim, zaten bir sonraki base'de mahvolmuşu bitireceğiz. Şöyle bakayım. Trisler bir tur daha ölmüşler. Ama galiba Lee Sin falan gank attı. O yüzden öldüler. Sıkıntı yok. Trundle ne durumda? Trundle da beş bir gayet iyi. Top lane'imize bakalım. Ahri birazcık bir üç ama hallederiz onu da. Geldim kanka. Elleme koridoru. Lee Trick polisi gibisin yazıyor. Kanka elleme, geldim lan. Aynı ben ha. Bak geçerken bir tane tırtık atıyor. Bir iki tane plaka sökelim mi ya şu itemi bitirmek için? Sanki birileri bize gelecek, bir kafamıza bir tekme yiyecekmişiz gibi hissediyorum ama. Lee gelip arkama bir anda geçse arkadaşlar Q'ya basılı tutarak minyondan Lee Sin'in ultisini engelleyebilirim bu arada. Öyle mekaniğimiz var biliyorsunuz. Q skill'imiz engellenemiyor abi bizim. Q'ya bastığınız zaman C C yemiyorsunuz. Mordekaiser götüremiyor. Short videosu olarak bu kanalda var. İzlemişsinizdir. Bir dakika. Bir dakika. Ne oluyor? Geldim Ahri. Ahri geldim. Hep bir bota yardım edeceğiz ya. Biraz da tapa yardım edelim abi. Şuradan şöyle bir geçerken hemen bir enerji içeceğimizi yiyelim. Ahri'cim geldim oğlum. Gel koçum. Ahri ben bunların ikisine de ya. Ben bunların ikisine de Ahri. İster gel ister gelme kankam. Hmm. Hmm. Bel'Veth sıra sende oğlum, sana geliyorum şimdi. Arkadaşlar şuradan bir tur daha enerji içeceği yemek istiyorum. Tamam. Bel'Veth'cim geliyorum oğlum. on bir level'ım. Her yerdeyim bu arada, nasıl bir oyun stili bu ya. Trundle diyor ki bende E açık diyor. Okey geldim oğlum. Okey. Kanka bak sinirlenince kamyonu çalıyorsun ama bak. Bak Trundle bu şerefsizlik ama senin yaptığın. Senin atacağın gankleri ben atıyorum zaten bu oğlum be. Yani. Arkadaşlar baskı çok iyi değil mi bu arada ya? Kurduğumuz. Tamam okey. Okey. Birilerini kızdırmış olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bak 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 hareketlere bak. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Hadi. Hadi gelin lan. Warwick oğlum bu. Daha reset almadım bu arada. Aldıktan sonra başları belada arkadaşlar. Adam geldi bize artistik yaptı. Bırakacak mıyız? Yok. Hayır. Hayır. Gel lan buraya. Bak kuşlarını çalarım ha. Hemen kaçalım. Aa kankasını getirdi. yirmi dört saniye var ultime. Bir dakika. Ahri'den yardım isteyeyim mi? Ahri gel. on beş saniye var.
Yardım! Oğlum hadi lan. Hadi oğlum. Hadi ya, yok mu saldıracak bana ya, hadi. Demek ki yokmuş arkadaşlar. Bariyeri bastım bu arada, beni burstlar zannettim de. Aç köpek Trundle, ne olur git ya, ne olur git ya. Trundle ne pislik adamsın ya. Çık hayatımdan ya, ne olursun çık hayatımdan ya. Oğlum seni var ya yedim bitirdim ya. Sana vermeyeceğim oğlum orada, bekle bekle. Bekle sendeyim lan. Bekle lan, ecelin olacağım oğlum, bekle. Allahu Ekber lan. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oğlum Lux geliyor, bir dakika. Bir dakika dur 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 dur. Beyefendi beyefendi. Aha tamam, çok iyi hareket, çok iyi hareket. Benim diyecek bir şeyim yok ya. Ah be. Okey. Ben bir şey söylemek istiyorum sadece. Bakın altı skorum var, tamam mı? beş de asistim var arkadaşlar. on bir skorda varız maçın başından beri. Zaten on sekiz skor var. Neden sanki herkesi biz darlıyormuşuz gibi hissediyorum ya da doğru mu hissediyorum? Sanki bütün takımı biz darlıyoruz değil mi? Ne yapıyorum ben üç bin beş yüz parayla neden reset almıyorsun Elayja diye sorarlar adama yani. üç bin beş yüz gold para var kardeşim üzerinde. Arkadaşlar gelelim. Kraken'in şu parçasını alalım. Şuradan da şunu alalım. Bence oyunun içinden geçtik ya. Bu sefer de Yuumi farmlarımı çalıyor benim. Neyse Bel'Veth'ten öndeyiz yine farm olarak bayağı. on iki level'ım bu arada ya. Bayağı iyi. Trundle gel hadi gel. Gel kardeşim gel. Farm çalmayı biliyorsun, bari objektiflere de gel. Ben girerim bunlara ya. Aldım bunu. Tamam, kikini bana attı, çok iyi. Kovala abi adamı. Tamam çok iyi, vurun oğlum ona da. Her yere koyduk ya ağırlığımızı. Trundle keşke Drake'e falan bir baksaydı çünkü çok güçlüydük ama bakmak istemedi adam. Ya onun canı sağ olsun arkadaşlar, boş verin ya. Tamam flash'ı gitti onun da. Bak dönecek, bütün farmı alacak şimdi. Trundle çok aç köpeksin çok. Q bekletiyor bak. Aa bak bak kimi buldum bak, kimi buldum bak. Bak ormanda stack kasmaya çalışan birini bulduk arkadaşlar. Oğlum benim Q ne vuruyor ya? Adamın var ya psikolojik olarak şu an oyundan çıkması gerekiyor. Bak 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 bak. Bak. Ee, bir saniye.
Allah'ım neydi günahım?
Bir saniye, bir dakika dur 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 can çalayım. Ben girer dedim biliyor musunuz mu? Trist arkamdan girer dedim. Bir iki toplarız dedim ama canı sağ olsun, hiç sıkıntı değil. Arkadaşlar Tiamat almak istiyorum ama şunu acil bitirmem gerekiyor. otuz saniye var, para gelir mi? Geldi zaten, tamam. Asist aldık, oradan geldi para. Şimdi ne yaptık? Benim klasik oyun planımdır zaten bu arkadaşlar. Jungle'da oynasanız, top lane'de oynasanız ben bunu hep yaparım. Ne yaptık arkadaşlar? Oyunu openlatacak kıvama getirdik değil mi? yirmi üç on dört. Mid'e zaten baskının en büyüğünü mid'e kurdum karşımda çocuk olduğu için. Bota kurduk baskı, top lane'e kurduk baskı. Şu Trundle'ın bizden çaldığı farmlara karşılık olarak bir tane Blue'yu hak ettik sanki biz. Bana hak ettik gibi geliyor. Şuradan şöyle bir hemen Blue'yu çekelim serisinden. Jungle Warwick videosu atacağım bu arada arkadaşlar. Bayağıdır Jungle Warwick atmadığımı farkındayım. Shaco'ya falan bayağı bir ağırlık verdik bu aralarda. Warwick gelmedi. Yorumlarda da gördüm. Sıkıntı yok. Warwick videosu da gelecek. Haberiniz olsun yani. Sizden ricam Bu videoya böyle yeni evin şerefine like'lar şelale olursa sevinirim. Şöyle bir artık X P'de öne geçmek için site'da birazcık takılmak istiyorum ki X P'de böyle oyunun içinden geçelim istiyorum. Zaten şu anda baktığınızda Bel'Veth'le aramda iki level diff var. Burada birazcık takılıp tier iki alabilirsem o fark bayağı bir açılır. Akali'yi keserim ama Akali Warwick'i çok fazla kandırıyor arkadaşlar. Kayboluyor, sağa sola gidiyor, itiyor, kakıyor vesaire. Yani onlar birazcık sıkıntı. Ama bu çocuk bana böyle sabaha kadar vursun beni kesemez. Ben iki tane vurduğumda nasıl açılıyor fark ettiniz mi? Oha! R'ye basacaktım, ne kadar çok hasar çıktı. Adamı çok küçümsedim. Ben dedim ki birazcık baitleyeyim, R'ye öyle basayım dedim. Bir anda çok fazla hasar çıkardı. Hani normalde ben de R'mi atmış olsaydım adam ölüydü bu arada. Hem Kraken hem mahvolmuş olduğu için çıkacak burst'ten de. Demek ki rakibi küçümsememek gerekiyormuş. Bu da bize ders olsun arkadaşlar. <laughs> Kafama kesin bir şey gelmiştir bak burada. Burada böyle öldüm ya. Aha, hemen T P'si geldi. Tamam, çıkalım arkadaşlar. Şöyle bir bakmak istiyorum mid tarafına doğru. Şu çimde falan bir pusu kursak çok tatlı olur da. Tris oraya yaklaşma kanka. Tris oraya yaklaşma. Oraya yaklaşma, orası birazcık sıkıntılı. Baron alabiliriz aslında çok hızlı bir şekilde. Oğlum ben takım bayağı öne geçirdim. Neden bu gücü kullanamıyoruz? Tamam. Aa, verdi slow'unu da. Aldım ben seni ya. Seni aldım abi. Gel kanka. Ne kadar hızlı döndü lan skill'in. Lux. Bir dakika, burası birazcık tehlikeli mi? Çıkalım şuradan şöyle bir. Tamam. Trundle'la Yuumi pire mi bilmiyorum da. Trundle bayağı bedavadan kill aldı. Üstünde de Yuumi var. Şu an hayatının maçını oynuyor o da. Baksana deli gibi koşuyor abi Yuumi ile beraber. Karakterin zaten sıkıntısı koşamamak. Biter mi ya buradan oyun? Bitebilir biliyor musunuz? Bel'Veth bir altı abi, yok ki oyunda. Tristana kuleye vururken adamı mı kestin sen? Enteresan şeyler izliyoruz. Sanki bitmez gibi ya arkadaşlar. Adamlar doğup gelip koridoru iterler gibi geliyor. Ben yukarıdaki tier ikinin peşine düşeceğim tekrardan. Bu arada Mid Warwick'i ilk defa oynuyorum. Daha önce böyle bir iki kere oynamışımdır da video olarak yüksek ihtimalle ilk defa Mid Warwick oynuyoruz. Oynanır arkadaşlar. Gerçekten oynanır. Çünkü zaten lifesteal'ınız sayesinde koridorda kalıyorsunuz. Karşınızdaki adamı arada bir vursanız pratik zekadan gelecek manayla hayatta kalabiliyorsunuz. Ve oyuna top lane'dense oyuna hükmetme olayı daha fazla. Ama şunu da söyleyeyim, çok uzakçı bir adam gelirse de aciz bir şekilde kalırsınız. Ben Bel'Veth'in mid olduğunu görünce Ahri'ye dedim ki geçebilir miyim kanka dedim. O da izin verdi. Hani birazcık daha böyle bir tık daha yakıncı bir şampiyon olması lazım. Anladınız siz demek istediğimi. Hasar tablosuna da bakalım. Arkadaşlar on sekiz K vurmuşuz. Bel'Veth sekiz K vurabilmiş. on yedi K'da Akali vurmuş. O zaten son iki buçuk üç K'sını bize vurdu şerefsiz de. Olsun ama normalde Akali'yi kesiyor Warwick. Zaten bunu biliyorsunuz. Söyleme gerek yok. Evle ilgili yorumlarınızı merak ediyorum diyeceğim. Sadece odayı görüyorsunuz. Bence şu anki bakış açısı daha güzel. Tabii sizin fikirleriniz de benim için değerli. İlk başta böyle bir insan böyle bir garipseyebilir ama alıştıktan sonra daha güzel olacağına eminim. En azından daha canlı bir ton var arkadaşlar. Siyah hapishane gibi bir hayat yok. Yorumlarınızı bekliyorum. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ev bitsin. Vlog gelecek bu arada. Haberiniz olsun yani. Hoşçakalın. Yemek yiyen kardeşlerime de afiyet olsun. Görüşürüz.